Yıl bin dokuz yüz yirmi beş Türkiye Cumhuriyeti genç bir devletti, ancak reformların hızı bazı çevrelerde derin bir rahatsızlık yaratmıştı. Atatürk, Çankaya Köşkü'nde yeni anayasa üzerinde çalışırken, kendisine yönelik şimdiye kadarki en tehlikeli suikast girişimlerinden biri gerçekleşmek üzereydi. Peki, bu hain plan nasıl ortaya çıktı? Kimler bu plana dahil oldu ve nasıl engellendi? İşte tarihin karanlık bir sayfasını aralıyoruz. bin dokuz yüz yirmi beş yılı, Cumhuriyet için kritik bir dönemdi. Halifeliğin kaldırılması, Şeyh Said isyanının bastırılması ve Atatürk'ün laiklik reformları, özellikle eski düzen yanlısı çevrelerde büyük bir öfkeye neden olmuştu. Bu öfke, Atatürk'ü hedef alan daha karmaşık ve ölümcül bir planla sonuçlandı. Bir grup, Atatürk'ü Çankaya Köşkü'nde öldürmeyi planlıyordu. Bu grup, eski Osmanlı subayları, şeyhler ve Cumhuriyet karşıtı kişilerin desteğiyle organize olmuştu. Planda yer alanlar, köşkte çalışan bir görevliyi kullanarak içeriden bilgi almayı başardılar. Suikast planı, Ankara'nın dışında gizli bir çiftlik evinde yapılan bir toplantıda şekillendi. Plan, Atatürk'ün her akşam düzenli olarak gittiği çalışma odasında gerçekleştirilecekti. Planın lideri, köşkte çalışan adamımız, onun ne zaman çalışma odasında olacağını biliyor. Bombayı tam masanın altına yerleştirecek. Diğer bir kişi, eğer patlama başarısız olursa, içeri sızan ikinci ekip işi tamamlar. Köşkte çalışan bir görevli, bu planı tesadüfen öğrendi. Atatürk'ün çalışma odasına yaklaşan yabancı kişileri ve onların gizlice tartışmalarını fark etmişti. İhaneti fark eden görevli, hemen yetkililere durumu bildirdi. Görevli, heyecanla, "Paşam, köşkte bir şeyler dönüyor. Bazı kişiler bomba yerleştirmekten bahsediyor. Hemen harekete geçmelisiniz." Bu bilgi, Cumhuriyeti korumakla görevli birimlerin alarm durumuna geçmesine neden oldu. Güvenlik güçleri, köşkte geniş çaplı bir arama başlattı. Arama sırasında, Atatürk'ün çalışma odasında bir masa altına yerleştirilmiş bomba bulundu. Ekipler bombayı etkisiz hale getirirken, köşkteki diğer noktalarda titizlikle kontrol edildi. Suikastın ikinci ayağını oluşturacak olan dışarıdaki silahlı grup, güvenlik güçleri tarafından pusuya düşürülerek etkisiz hale getirildi. Yakalanan suikastçılar sorguya alındığında, olayın daha geniş çaplı bir örgütlenmenin parçası olduğu ortaya çıktı. Olaydan kısa bir süre sonra, Atatürk'e suikast girişimiyle ilgili bilgi verildi. Ancak Atatürk, bu tür tehditlerin kendisini yıldırmayacağını açık bir şekilde ifade etti. Atatürk, bu hainler, halkın iradesine ve cumhuriyete karşı savaşıyor. Ancak bilmeliler ki, milletin kararlılığı karşısında hiçbir güç başarılı olamaz. Bu olay, Atatürk'ün reformlarına daha da sıkı sarılmasına neden oldu ve güvenlik önlemlerinin artırılmasını sağladı. Yakalanan suikastçılar, Ankara İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı. Yargılama sonucunda, bu hain planı yapanlar ve destekleyenler ağır cezalara çarptırıldı. Bu dava, Cumhuriyet düşmanlarına gözdağı veren bir mesaj niteliğindeydi. Çankaya Köşkü'nde düzenlenen bu hain plan, Cumhuriyet'in ne kadar büyük tehlikeler atlattığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Ancak Atatürk'ün ve milletin kararlılığı, bu tehditleri her zaman boşa çıkardı. Bugün Cumhuriyeti korumak için üzerimize düşen sorumlulukları unutmamalıyız. Sizce, Atatürk'ün kararlılığı ve reformlarını nasıl daha ileri taşıyabiliriz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.